Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Standoff iki oynayacağız arkadaşlar. Ee, bu ilk videom. Başlayalım bir maç. İmha girmeyeceğim. Çok uzun sürer. Takım ölüm maç gireceğim. Ee, sesim kötü mü geliyor acaba hiç bilmiyorum. Kanaldaki ilk videom olacak. Ee, yani çok bilgim yok. Short videosu çekerim belki de. Bununla ilgili de o kadar bilgi yok bende. Shorts'u nasıl bunu keserim falan. Hani onu yapamam. O yüzden galiba uzun video çekeceğim. Okuldan gelince falan işte bir video falan çekerim. İki günde bir veya birkaç günde bir. Bilmiyorum. Öyle bir şey. E, maça başladık. Ben bir dakika bu silahı sevmiyorum. M P beş yok. Allah daha silah mı almadım kardeşim, bir bekle ya. E, Val, M dört Val alacağım, Val. Severim. Başlayalım. E, adam çıksın karşıma. E, ben hallettim. O, o yaşayan varmış. Daha yeni girdim maça, kill almam lazım çok. Ki artı alayım. Abi niye orada ilk beni alıyorsun yani bula bula. Bekle, orada adam çıkacak. Abi nasıl ya? Adamlar tak tak alıyorlar. Belki başka oyun videosu da çekerim. Direkt taramaya başladım yoksa öleceğim. Canım on dört kaldı. Adam var şurada galiba. Bak, eyvah gittim. Abi niye pompalı oynuyorsunuz? Pompalı oynanır mı ya? Bir tane bile tutturamadım. Abi ne ara, daha yeni girdim, direkt yirmi sekiz canım kaldı. Ah. Beceremiyorum galiba. Tamam, vurdum. Az mermi takayım şurada. A a ama abi nasıl ya? Niye bu kadar beceriksizim? Abi ne kadar kötü de olsam bu kadar ölmemem lazım. Bekle, ben şuradaki adamları alayım şuradan. Allah ya.
Sakinim. Şurada adam vardı galiba. Abi elim kaydı ya. Siz de şahitsiniz. Bakalım adam çık çık çık. Aha. Ben bu oyunda çok kötüyüm ya. Vallahi hiç beceremiyorum galiba. Ee, dur bakayım. Gitti adam. Niye bu kadar kötü oynuyorum? Allah nasıl düşerim? Vurduk. Abi. Tamam, gerçekten kötüyüm böyle oyunlarda. Na, a, nasıl? Doğru, duvar arkası vuruluyordu. Ya ooo, ben orada oldum nereden bileyim? Bizim eleman önden geçince ben dedim. Gel. Kaça kaç aldılar? Oo, yüzde yetmiş beş almışlar. Kaç fark oluyor? yirmi beş fark almışlar. Ee, bir şey vereceksin mi? Artı mı artı, hani artı yüz mü? Keşke vermeseydin kardeşim. Ne gerek var? Böyleydi. İlk video için çok kötü oynadım, farkındayım. Ee, başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.